H D P olarak halkın omuzumuza yüklediği görevin ve sorumluluğun farkında olduğumuzu ve taşıyacağımızı herkesin bilmesi lazım.
AK Parti ile H D P arasındaki belediye tartışmasında yeni bir sayfa açıldı. H D P eş başkanı Demirtaş, H D P'li belediyelerden önce P K K'ya yardım yapan A K P'li şirketlere kayyum atasınlar dedi.
Eğer bazı kişiler ve şirketler P K K'ya yardım etti diye suçlanacaksa Rizeli iş adamlarından başlayabilirler. Özellikle doğuda ihale almış, baraj, yol ve köprü ihalesi almış A K P'li Karadenizli iş adamları. Erdoğan bunları ismen biliyor. Bunlar P K K'ya ciddi yardımda bulunduklarında saklamıyorlar.
Demirtaş'ın doğuda inşaat yapan bazı A K P'li iş adamları P K K'ya para yardımı yapıyor iddiası meclise taşındı. C H P Aydın Milletvekili Profesör Doktor Metin Lütfi Baydar, Başbakan Binali Yıldırım'a o iş adamları kim diye sordu.
Erdoğan'a bunu defalarca gidip şikayet babında da ifade etmişlerdir. Biz P K K'ya vergi ödemeden orada çalışamıyoruz diye. Erdoğan da bunun engellenemediğini birkaç defa üstü kapalı toplantılarda söyledi. O A K P'li şirketlere kayyım atayacaklar mı? Çünkü onlar bildiğim kadarıyla P K K'ya çok büyük paralar verdiler.
C H P'li Baydar, Demirtaş'ın iddia ettiği gibi bazı A K P'li şirketler gerçekten terör örgütü P K K yardımında bulunuyor mu sorusunu yöneltti. Eğer doğruysa söz konusu iş adamları hakkında herhangi bir adli soruşturma başlattınız mı dedi.
Dokunulmazlık meselesi, kayyum meselesi, belediyelere zorla el koyma, gasp etme meselesi de dahil olmak üzere hepsine karşı direneceğiz.
C H P milletvekili Yıldırım'a A K P'li bazı firmaların P K K'ya para verdiği iddiasının daha önce de gündeme geldiğini hatırlattı ve P K K'nın bölgedeki iş adamlarından vergi adı altında para alıyor olması açık bir hükümet zafiyeti değil midir sorusuna cevap verilmesini istedi.